Evet. Bağlı genlerde gamet çeşidi bulma. Evet, bu biraz anlaşılması zor olduğu için hızlandırıp da izleyebilirsiniz ama anlamak için yavaş yavaş da izleyin. Şimdi bağlı gen nedir? İlk önce onu bir anlayalım. Bağlı gen şu arkadaşlar. Farklı karakterlerin aynı kromozom üzerinde olması. Aynı kromozom üzerinde bulunması. Şöyle ki arkadaşlar. Diyelim ki bize şöyle iki tane karakter verildi. Soruda şöyle denecek. A ile B bağlı. Bize bağlı olan verilmeli, yoksa biz bulamayız, bilemeyiz zaten. Hemen şöyle iki tane kromozom çiziyoruz. A ile B, A ile B bağlı demek. Bunlar aynı kromozom üzerinde var demek. Karşıları da zaten bağlı olmak zorunda. A, B bağlı dendiğinde biz mutlaka bunları çizerek soruyu çözmeye çalışalım. İşte bağlı gen dediğimiz olay bu. Şimdi bağlı genlerde gamet çeşidi bulma. Evet, bu buna devam etmiş olalım. Şayet bağımsız olsaydı burada kaç çeşit? ikiye iki üzeri n'den dört çeşit gamet oluşacaktı. Ama bağlı demek arkadaşlar, bakın dikkat edin. A ile B birbirine bağlı olduğu için A B'den ayrılamaz. Ayrı hareket edemez. Onun için bu ancak A ile B gametini oluşturabilir. Küçük a küçük b de birbirinden ayrılamadığı için ancak küçük a küçük b gametini oluşturabilir. Dolayısıyla diyoruz ki iki çeşit gamet oluşur. Evet, bunu biraz daha genişletelim. Diyelim ki A, B, C, C şeklinde bir bireyimiz var. A ile B bağlı olsun. Bağlı. Kaç çeşit gamet oluşabilir? Kaç çeşit gamet oluşabilir? Hemen çizeceğiz arkadaşlar. Çizmeden hareket etmeyelim. A ile B bağlı ise bunlar aynı kromozom üzerinde gösterdim. Karşısındakiler de zaten mecburen bağlı olmak zorunda. C bunlara bağlı olmadığı için onu da ayrı kromozomlar üzerinde göstermek zorundayım. Şimdi kaç çeşit gamet oluşur diye sorulduğunda az önce de gösterdiğimiz gibi bu bağlı olanlar büyük A, büyük B, küçük A, küçük B şeklinde ancak iki çeşit gamet oluşturabilir. Diğer allellerimize geliyoruz. Bu da ya bunu oluşturur ya da bunu oluşturur. Yani ya büyük C ya da küçük C'yi oluşturur. Bu da iki çeşit gamet oluşturur. Ne demiştik? Bağlı olanları kendi içinde, bağımsız olanları da ayrı ayrı kendi içinde kaç çeşit gamet oluşturduğunu bulalım ve ikisini çarpalım. Yani iki çarpı iki, dört çeşit gamet var demektir. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Bağlı genleri tek bir melez gibi alabiliriz. Tek melez gibi alabiliriz. Dolayısıyla burası bir melez, burası da iki melez. iki üzeri ikiden yine dört olarak bulmuş olabiliriz. Bir notla devam edelim. Bağlı genlerde crossing over var deniyorsa, deniyorsa bağımsız hesap yapılır. Bağımsız gibi hesap yapılır. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki A, B. A ile B bağlı dendi. Kaç çeşit gamet soruluyor? Kaç çeşit gamet oluşur deniyor. Parantez içinde crossing over var deniyor. Bağımsız gibi hareket ederiz. Evet, bu iki çeşit oluşturabilir. Bu iki çeşit oluşturabilir. iki çarpı iki dört çeşit. Veya iki tane melez var. iki üzeri iki dört çeşit deriz arkadaşlar. Evet, bir notla daha bir uyarı yapmış oluyoruz.
Crossing over var denmediği sürece sorularda bağımsız kabul ederiz. Bağımsız kabul ederiz. Evet, sorularda özellikle crossing over var denmediği sürece biz onları bağımsız genler gibi düşünür ve sorumuzu ona göre çözeriz. Evet, bir örnekle bitirmiş olalım. Evet, burada sorulabilecek belki diyelim ki evet şöyle bir soru sorulabilir. Arkadaşlar, e, homozigotlar çeşidi, çeşit sayısını etkilemez. Çünkü her defasında aynısını verdiği için etkilemez. Böyle bir soruda A, B, C, D ve E gametin oluşma ihtimali nedir diye sorulursa şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hepsini ayrı ayrı değerlendiriyoruz. Bu büyük A'nın oluşma ihtimali nedir? bir bölü iki bakın. bir bölü iki. Küçük B'nin oluşma ihtimali bir bölü iki. Büyük C'nin oluşma ihtimali ikisi de büyük C olduğu için bir. Küçük D'nin oluşma ihtimali bir bölü iki. Evet, büyük E'nin oluşma ihtimali yine bir bölü iki ne olacak? Evet, bir bölü on altı şeklinde bulmuş oluruz. Böyle bir gametin oluşma ihtimali bir bölü on altıdır. İşte bağımsız e, olarak düşündüğümüz bir bireydeki gamet çeşidi bulmaya ait bir örneği de burada çözmüş olduk arkadaşlar.